Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşım Kaan'la birlikte. Kaan hoş geldin. Arkadaşım Kaan bugün konuşamıyor. Ama işte video like atmanızı rica ederim. İşte bugün yeni bugün Kaan'la arkadaşımla birlikte Brawl Stars video çekeceğiz. Bu benim ilk videom. Mega Kumbara. Kulübümüze gelmek isterseniz bu arada gelebilirsiniz. Kulüp kupa girişi bedava. Yani sıfır. İsterseniz gelebilirsiniz. Şimdi biz maça başlayacağız. Kanka hadi başlayalım. Arkadaşım video like atmanızı istiyor. Ve like atarsanız ben de sevinirim. Abone olup like atın. Lütfen. Bu arada kulübümüzün kupası yüz on sekiz bin beş yüz seksen altı kupa, beş yüz seksen altı kupa, kupa. Şimdi karakterimizi değiştirelim. Ben Maggie alacağım. Ben bugün Meg'le oynayacağım. Hadi kanka. Seni bekliyoruz. Kanka ne oynayacağız? Savaş arenası. Tamam. Savaş, savaş. Arkadaşlar bugün savaş arenası oynayacağız. Yani bugün bayağı kasmaya çalışacağız. Yani. Evet kanka o zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar burada bir, bu arada kulübe gelirseniz çok sevinirim. Kulübümüzde de efsaneler. Kulübe gelmek isterseniz de yorumlara ben abone oldum. Ya abone e, girmek isterseniz ben abone oldum yazın ve al, adınızı yazın lütfen. Bu sayede eğer davet atarsanız sizi kulübe alabiliriz. Kanka hadi gel bunları bitirek. Hayır ölüyorum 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 ölüyorum. Hayır hayır. Hayır ya. Kanka na, kan, onları öldür. Bas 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 bas. Arkadaşlar bu arada Arkadaşımın adı Kaan ve şeyin yani kanalı, onda YouTube kanalı var. Onun kanalına abone olursanız çok sevinirim. Onun kanalının kanalını açıklamaya bırakacağım. Öl. Öl. Aa, hayır. Ne ara geldin? Nereden çıktın sen ya? Hayır. Kanka öldür onu. Kanka öldür onu. Kanka arkan. Evet onu öldür. Heh. Bak, vur kanka, vur kanka, vur kanka. Hayır, kuleyi yok etmişler. Hayır hayır hayır, arkadan geliyor. Saldır. Hayır hayır, ölüyorum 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 ölüyorum. Vur vur aslanım vur. Hayır. Kanka vur kanka, gel kanka. Kanka yardıma ihtiyacımız var. Hayır, kuleye saldırıyorlar. Oo kanka iki taraftan saldırıyorlar. Kanka bas bas bas, öldürmemiz lazım. Kanka kuleye savunacağız şimdi. Kanka dur, ben bu o Amber'i öldüreyim ben. Ben bir o Amber'i. Amber midir nedir? Küçük robotlar siz çekilin. Ya hayır, siz çekilin. Robotlar siz çekilin. Öl. Öl. Öldü. Kanka o tarafta durumlar nasıl? Çok kötü. Değil mi? Aa, o zaman ne yapalım? Ee, saldır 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 saldır. Kanka kaybettik. Biz yüzde yüz kaybettik yalnız. Biz yüzde yüz kaybettik. Yüzde yüz. Arkadaşlar bu arada arkadaş, arkadaşım Kaan'ın niye konuşmadığını e, merak ettiyseniz e, yani bir so- yani sorunlar oldu. Oralara çok şey yapmayalım. Girmeyelim. Arkadaşım bugün yani istemedi. Arkadaşımın kanalında açıklamaya bırakacağımdır. Bırakacağım yani. Ne çıktı? Süper Ender. Ee... Arkadaşlar bu arada biz kupayı yirmi iki bin, yani bir ben yirmi kupayım, üç yüz yirmi bin üç yüz elli altı kupayım gördüğünüz gibi. En sevdiğim karakter de Leon. Ve işte öyle. Kanka ne oynayalım? Hesaplaşma mı girek?
Ya da yok. Sonra geliriz. İşte arkadaşlar yetmiş yetmiş yedi karakterim var. Kulübümüz var. Kulübe isterseniz katılabilirsiniz. Böyle göstereyim size kulübü. Böyle katılabilir isterseniz yani kulübe katılabilirsiniz. Ama abone olursanız katılabilirsiniz. Yorumlara lütfen abone oldum ve kullanıcı Brawl Stars kullanıcı adınızı yazarsanız sizi kulübe alabiliriz eğer istek gönderirseniz. Eğer kulübe girer, girerseniz yani şartlar da var. Yani mesela Mega Kumbara oynamak zorunludur. Mega Kumbara sezonu geldiğinde oynay oynamak zorunludur. Mesela bak size şöyle göstereyim. Şöyle işte size yani şey gösterdim böyle. Her şeyi görüyorsunuz. Yani ister yani isterseniz gelebilirsiniz ama abone olanlar gelebilir isterlerse. Yani onlar bilirler. İsterseniz yani siz de gelebilirsiniz. Abone olup gelebilirsiniz kulübe. Ve kulübün gereken kupası yani sıfır. Yani çok şey kolaydır yani gelmesi. Yani öyle yirmi kupa olayım da gelin de yani. Yok, biz sadece sıfır kupa. İsterseniz gelin, isterseniz gelmeyin. Bu arada kulüpteki kulüpteki yani bunlar kim derseniz sınıf arkadaşlarımız. İşte şuradan çıkalım bir. Şuradan çıkalım bir. Ee, şuradan da bir çıkalım. Bir dakika. Ee, şimdi arkadaşlar yani kulübe gelmek isterseniz gelin tabii ki de. Bu arada arkadaşımın kanalının ismi Kaan, Kaan Karaca. Ona da katılabilirsiniz. Hatta Kaan Karaca değil. Onun e, kanalının ismi Fener Edits. Onun açıklamayı bırakacağım. Yani ister ona, ona da abone olun. Çok güzel bir kanal. Ben de aboneyim. Ee, bir dakika. Arkadaşlar işte böyle göstereyim kulübün şeyini, isterseniz katılın. Yani ama isterseniz abone olup katılabilirsiniz. Abone olup like atıp katılabilirsiniz kulübe.
Bu arada arkadaşlar işte kulüp yüz on altı bin kupa yapmak için bayağı zordu. Kanka hesaplaşma oynayak mı? Kanka hesaplaşma mı oynasak? Hesaplaşma oynayak ya. Hesaplaşma. Kanka hesaplaşma oynayak. Hı. Tamam. Ee, hadi başlayak. Peki, hadi hazır, az hazır ver de başlayalım. Arkadaşlar bu arada ben arkadaşımı beklerken abone olup like atmayı unutmayın. Bu benim ilk videom yani. Bir yani değişik bir yani bu benim ilk videom olduğu için biraz şeyim yani heyecanlıyım. Yani heyecanlı olduğum için bayağı şeyim yani. Stresli mi desem, nasıl desem yani bilmiyorum. Kanka ben buraya kutuyu alıyorum. Arkadaşlar bu arada sushi ister misiniz? Bakın burada bolca var. Bakın arkadaşım size kırıyor. Tadı lezzetli bu arada. Arkadaşlar sushi sever misiniz? Ben sevmem. Hayatımda hiç yemedim ve sevmem. Bir kere yemiştim, onun tadı da çok kötüydü. Öl öl öl. Kanka burada Oli var. Kanka burada Oli var. Oli geldi, Oli geldi. Hayır hayır. Öl öl. Evet öldürdüm kanka. Kanka orada Oli var. Kanka Oli var orada. Oli nereye gitti Oli? Orada bak. Kanka Oli öldür. Kanka ölüyor. Oli. Kanka o ben de öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Kanka öldürdüm. Kanka seni bekleyeceğim. Kanka çabuk doğ. Çabuk doğ da bitirek oyunu. Kanka gel gel gel. Kanka gel sen. Kanka öldür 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 öldür. E diye bitmedi mi? Diğeri nerede?
Kanka burada burada. Bu tarafta. Bu tarafta, evet bu tarafta kanka, bu tarafta. Kanka orada, kanka orada, kanka orada. Vur kanka. Öldür kanka, öldür kanka, öldür kanka. Öldür kanka şunu da, öldür kanka şunu da, öldür kanka. Öldü. Yes, kazandık. Star hediyesi geldi kanka bana. Ne çıktı? Ender. Bu ne ya? Neyse. Ender. Ya. Öf. Arkadaşlar bugün çok kupa kazanamadık ama güzel bir videoydu. O arkadaşıma efsane çıktı arkadaşlar. Ne çıkacak? Angelo. Angelo çıktı arkadaşıma. Yani bana göre iyi oynayanlar vardı tabi de ben kötü oynuyorum bu karakterle. Bende de var. Ama ben kötü oynuyorum yani bayağı kötü oynuyorum ben. İyi bir karakter ama ben kötü oynuyorum. Arkadaşlar bir tane daha açtı, Ender çıktı. Kanka ne yapıyorsun? Arkadaşlar arkadaşım Mega Kumbara'ya yüz kere tıkladı. Domuzun bir şaptı kaydı. Kanka oralara girmeyelim biz. Çok bakmayalım oraya. Arkadaşlarımızla şey yapmayalım yani. Çok bekletmeyelim. Kanka. Arkadaşlar bir dakika, çocuk dondu şu an. Arkadaşlar bir dakika, şu an çocuk dondu çocuk. Arkadaşlar bir dakika kanka. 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 Neyse arkadaşlar. Hem size görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.